Öncelikle merhabalar, bu videomuzda ise John Wayne kimdir, nedir, nasıl ünlü oldu, doğumu ve boyu ve kilosu kaçtır, kısa bir hayat hikayesi diye kısaca bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bu videoyu beğenerek Mega Masbel isimli YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. John Wayne, doğumu 26 Mayıs 1907, ölümü 11 Haziran 1979, Oscar en iyi erkek oyuncu ödülünü almış, kariyerine 1920'lerde sessiz filmlerle başlamış, Amerikalı oyuncu 1940 ile 1970'li yıllar arasında başta gelen yıldızlardandır. Özellikle kovboy filmleri, John Wayne. Genelde hep herkes aslında onu kovboy filmleriyle tanır ve bilir, bu yüzden de kovboy filmleriyle ünlenmiştir. John Wayne 26 Mayıs 1907'de doğmuştur, 11 Haziran 1979'da ölmüştür, mide kanseri nedeniyle 72 yaşında öldü, boyu 1.93'tür, kilosu 77'dir. John Wayne hala günümüze kadar da filmleriyle efsaneler arasında yer alıyor, o bir gerçekten de dünya çapında tanınan bir büyük bir stardır kendisi.